Hepinize merhaba
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
arkadaşlar.
Bugün üç kişiyiz. Ali Ömer, kardeşim ve ben. Şimdi arkadaşlar dükkanda size bir sürpriz bir şey göstereceğim. Büyük ihtimalle hepiniz biliyorsunuzdur. Bakın benim kaç karakterim var? elli dört karakterim var. Şimdi dükkanda bakalım ne varmış. Aa! yüz star hediyesi var. Şansa bak.
Yemin et.
Sadece bana gelmiş. Allah Allah.
Vay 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 vay.
Bak. Şansa bak. Şimdi arkadaşlar Mustafa'nın hesabını açtık biz bunları. üç karakter çıktı. Bir sürü de star hediyesi, kostüm falan çıktı. Şimdi biz bunların yüzünü açacağız.
Ama
Arkadaşlar video biraz uzun olabilir. Aa, sizi sıkmayacağım. Zaten çok çoğu yeri keserim. Başlayalım o zaman. Hadi bismillah. Sonra karakter çıkarsa onunla maç yaparız. Biraz hızlı açalım. Öyle değil. Çok hızlı da değil de. Şöyle açalım. Hepiniz basın. Arkadaşlar şu anda ekranı üç kişi aynı anda basıyoruz tüm parmaklarımızı.
Kesinlikle hızlı değil.
Aynen.
Çok yavaş.
Otomatik açmıyoruz zaten.
İnşallah.
Destansı.
Karakter gel. Ha, bir şey olmaz.
Aynen kardeşim, destansı karakter gelecek.
Gelir bu arada. De neyse.
Ama zor.
Süper Ender'den Leon çıkıyormuş. Arkadaşlar amacımız Leon. Hadi bakayım.
Aa, Leon çıktı.
Aa. Leon. <laughs> Leon çıktı.
Leon çıktı.
Leon çıktı. Leon gel.
Üç kişi dokunuyor diyorsun ama altı kişi dokunuyor.
Aha.
Yedi, sekiz.
Ya sekiz parmak oluyor yalnız.
Sus lan. Gizemli.
Gizemli karakter gel. Ne geldi? Ya.
Kostüm.
Artıya artıya kostüm geldi. Güzel. Ben bunu satın almayı düşünüyordum da neyse. Sağlık olsun.
Nasıl?
Bu satın almış olsaydım belki karakter çıkardı. Bazı kostüm geldi zannettim.
Hadi.
Ya abi ben hiç konuşmuyorum.
Ya. Konuş.
Fark ediyor mu?
Evet. Bu arada Mustafa da var yanımızda. O da basıyor şu anda.
Onu unutmayın ha.
Mustafa sizi çok seviyor arkadaşlar.
Kesin.
<laughs> Kesinlikle. Aaaa! Devam ediyoruz arkadaşlar.
Hiçbir şey olmadı.
Hiçbir şey olmadı. <laughs>
Şu ortaya koy az, geriye gel.
Devam ediyoruz. Bir şey olmadı kesinlikle arkadaşlar.
Gizemli.
Dur. Karakter gel. Tamam devam. Mustafa sıkıştırma. Arkadaşlar.
Çok hızımızı almadan ilerliyoruz. Kesinlikle durmadık. Devam edelim.
Arkadaşlar genellikle bu bu video izlemeyin ama kesinlikle video aldım. Yani video değil de.
Gizemli. Hadi gizemli. Ne? Max var ki bende kostüm.
Max. Ama
<laughs> Bir kafa durdu. Max yok zannettim hesabımda.
olmayın kafamı. Çok akıllı. Oğlum bak. Efsane versen döverim ha.
Aliş.
O sırada efsanevi çıkıyormuş.
Lan abone atmayanlara bir tokat atarım uzarım sana.
Ender ver, Ender ver.
Yes, Ender çıktı.
Amne!
Leon çıktı.
Ender ver.
Ender'den Leon çıktı.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Hadi bak.
Ama abone Arkadaşlar ben abone olanların evine geliyorum. Bunu biliyorsanız abone olun.
Arkadaş bir şey
Daha evinizi bilmiyor.
Biliyorum biliyorum.
deneyeceğim. Susun tamam, geliyor arkadaşlar. Ya bir şey deneyeceğim. Çıktı değil mi, çıkmayacak bakın. Arkadaşlar Ender çıksın. <laughs> Arkadaşlar gizemli çıksın.
Çık dedin çıkmayacak, çık dedin de çık.
Efsanevi çıksın. <clears throat>
Efsanevi çıkmasın.
Efsanevi çıkmasın. Yok kanka oyun.
Evet, efsanevi çıkmadı işte.
<laughs> Ay, dur şimdi. Ender çıksın. Ya bak işte. Ender çıkmasın.
Bak Supercell bizimle oyun mu oynuyorsun lan? Bak bize şimdi efsane vermesin.
Şimdi şimdi bir şey yapacağım. Süper Ender çıksın.
Arkadaşlar ben zihin okuyabiliyorum. Sadece bir tanesini açacağım. E, destansım. Evet, destansı.
Şimdi ama ben okuyabiliyorum. Arkadaşlar şimdi direktman Süper Ender olacak.
Arkadaşlar fakir ender çıksın.
Fakir Ender.
<laughs>
Fakir Ender. <laughs> Hadi hızlıca.
İlkten.
Hızlıca ilerleyelim.
Şimdi efsanevi çık.
Ay! Ne geldi?
Chester. Yok, Enzmiş.
Vay. Ya bu ne ya?
En...
Ya ne yapmışsınız? Ben de yapmışsınız ya.
<laughs>
Oğlum niye böyle bir kostüm var oyunda?
Kanka.
Sebep?
Bekle ben. Bak efsane ver.
Ev, ev. Aliş, öncekinde Aliş efsanevi var deyince efsanevi verdi bu arada.
Bak şimdi. Dur.
Şimdi.
Bir de şimdi şöyle yapayım.
Hayır. Arkadaşlar Aliş az önce üfleyince neden efsanevi çıkmadı biliyor musunuz? Efsanevi sarı ya. Sarı da ateş rengi. Aliş ateş söndürdüğü için ateş yani doğayı korumuş oldu. O yüzden yeşil renk çıktı. Benim bedava.
Bekle. Ateş.
Ya senin ateş tutmadı. Tam tutmadı.
Önüme mor renk geçti. Yar.
Şimdi senin önüne Catnap atladı. Şimdi hızlıca. Orhan dıttırı dırı dıttırı dırı dıttırı dırı dıttırı dıttırı dırı dıttırı dı.
Çok yavaşız ya.
Ya, ya, yavaş yavaş.
Oh, gizemli.
Ne geliyor? Karakter gel.
Al sana karakter. Oyuncu simgesi.
Leon.
Oyuncu geldi oyuncu.
Bak Leon çıkacak. Leon çıkacak. Leon çıkacak bunda bak. Salın. Dedim.
Leo çıkacak.
Fakir ender çıksın.
Bakın arkadaşlar.
Bekle. Bekle. Tahmin edeceğim.
Bir şey söyle.
Bak.
Fakir ender çıksın.
Bekle bekle.
Fakir ender çıksın.
Testa, destansı çıkacak.
Fakir ender çıksın.
Fakir Ender çıktı.
Fakir Ender çıksın.
Oh, ben bastım. Karakter.
Ya bir kostüm.
Nita.
Güzel.
Vay kovala.
Tamam sus. Koala Nita efsanevi kostüm değil mi bu arada?
Evet.
Ne?
Destansı.
Doğrudur galiba.
Destansı veya Süper Ender.
Çok yavaşız.
Ya kaç saatti?
Bitti.
Bitti.
Nasıl ya? Arkadaşlar karakter çıktı çıkmadı.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben diğer hesaba geçeyim, orada size karakterleri göstereyim. Arkadaşlar diğer hesaba geçtim.
Yarışması vardı.
Çıkan karakterleri göstereceğim. Biz El Primo çık El yok lan. Biz Rosa bu çıkarttık.
Ro
Rosa çıkarttık. Bir de Frank çıkarttık bu hesabı arkadaşlar. Şöyle Eve var zaten bu hesapta, iyi.
Bir de
Bir Edgar'a kostüm çıktı arkadaşlar. Şey Barley'e de kostüm çıktı. İki tane. Barley iki tane kostüm.
arkadaşlar.
Sus bir. Barley iki tane kostüm çıktı arkadaşlar. Sonra başka kostüm çıktı mı?
Nita'ya çıktı sanki.
Nita'ya bana çıktı o.
Aynen.
Dur, Koala Nita neymiş ona bakacağım. Koala Nita Süper Ender.
Bakayım.
Dur dur.
Dur.
Poco'ya çıkmamıştı. Arkadaşlar bu kadar.
Kanka bir şey bakabilir miyim?
Bakabilirsin.
Evet arkadaşlar. Şimdi çok merak ettiğim bir şey var.
Ya arkadaşlar.
Edgar'ın bir tane çok şey var. Mega Edgar.
Mecha.
Bakalım.
Efsanevi oğlum.
Efsanevi. Bu ne lan?
Onlar, bunların serisi var.
Destansı güzel. Bu bende var.
Arkadaşlar.
Güzel. Süper Ender bu bende var. Peki bu?
Arkadaşlar.
Bekle.
Hadi kapatalım.
Bu.
Bu şey o Ender. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Arkadaşlar ben size
Bay bay.